Herkese merhaba. Bu akşam ikinci kere mutfağıma hoş geldiniz diye sesleniyorum size arkadaşlar. İlk menümüz pudingdi. Pudingimsiydi pardon. İkinci menümüz de çekirdekli ekmek. Yani bu her zaman yaptığımız ekmeğin aslında bir nevi alternatifi. İçine sadece iç çekirdek tartıp yani sisteme ekleyip yapacağım. Konuşamadım. <laughs> Biz tahıllı ekmek yediğimizde Nisa bana da bu şekilde yapar mısın dediğinde iyi tamam içine çekirdek ilave ederim dedim. Onu da sizlerle beraber yapmak istedim. Hemen tarife başlayayım. Bir taraftan böyle bir taraftan yumurta beyazımızı çırparken <laughs> diğer taraftan kim ne yapacak acaba? Ya bir şey söyleyeyim mi gerçekten? Yani çok seviyorum mesela video çekmeyi. Bazı böyle tanıdığım aileler falan çok güzel geri dönüşlerde bulunuyor. Ama ben yani o kadar heyecanlanıyorum, o kadar heyecanlanıyorum ki bu videoları çekerken. Yumurta beyazımız, neyse konuya gireyim. Yumurta beyazımız bizim çok az çünkü bizim kolesterol seviyemiz biraz yüksekti. Orkide Hoca da yumurtanın sarısını kullanmamamızı önerdi. Yani çok az kullanıyorum bağlayıcı nitelikte olsun diye ki diğer bağlayıcım ve ne diyorduk biz buna? Hacim kazandıran şeyim zaten psyllium malzemem. Çok azıcık da olsa ben bunu yine birazcık köpürteceğim, biraz kabarsın diye. Çok az bekleteyim sizi. Dayanamadım yine şu seste <laughs> sizi maruz bırakmak istedim. Benim yumurta beyazım dediğim gibi çok azdı. Yani 7-8 gram bir şey eklemiştim ben. Hafif bağlayıcılığı olsun diye. Proteini de açıkçası peynirden, menüdeki peynirden falan alsın istediğim için çok fazla kullanmamıştım. Ama yine de bakın köpürtünce bayağı bir kabardı. Buna ilaveten şimdi içine badem unumu ekliyorum. Ondan önce şunu söyleyeyim. Bademi ben hazır alıyorum. Çiğ, kavrulmamış tuzsuz badem alıyorum. Şöyle bir makinem var benim. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Kahve öğütücü bu aslında. Ama ben bunu badem öğütmek için ya da iri aldığım Himalaya tuzlarını öğütmek için kullanıyorum. Güzel oluyor. Fındık vesaire falan da öğütüyorum. Yani şöyle bir kıvamı oluyor badem ununun. Onu da ekleyelim içine. Tamamdır. Sonrasında Ketocal sademiz var. Onu ekleyeceğim. Ketocal mamayı zaten her seferinde söylüyorum size. Psyllium'u ekleyeceğim. Psyllium daha önce de demiştim. Biraz yine ben bunu suda beklettim.
Birazcık şişsin diye. Böyle kıvam versin diye. 1 gram maksimum 2 gram yeterli arkadaşlar. Çok az kabartma tozum var. Onu da ekleyeyim hemen şimdi, sonra uğraşmayayım. Tuzumu ekliyorum. Tuzumu ekleyemiyorum. Ha, ekledim. Nisa bu tür ekmeklerde niye bilmiyorum karabiberi seviyor. <laughs> Biraz karabiber ekliyorum. Sonrasında şunu şöyle bırakayım. Görünmesin oralarda. Şimdi bakın bu psylliumu ve diğer malzemeleri az su koyarak yoğuruyorum. Yoğuruyorum, yoğuruyorum, yoğuruyorum. Ben böyle çok küçük küçük kaplar, işte ne bileyim şöyle hani çok böyle minimal sos şeyleri falan var ya bizim evimizde. Ki sizlerin de evinde var ya da <laughs> yeni başlayacak olanların da evlerinde var. Kendimi bunlarla yemek yaparken işte Pamuk Prenses Yedi Cüceler masalında <laughs> gibi hissediyorum. Hani o da böyle Yedi Cücelerin evine kötü kalpli cadıdan sığındığında şey yapmıştı ya, evine sığınmıştı ve onlara yemekler vesaireler yapıyordu. Bu arada ben bunu iyice karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım yine. Aa, pardon, şimdi karıştırdım. Birazını çekirdeklerin içine attım. Çiğ, bu çekirdeklerin böyle iç olarak satılıyor. <laughs> Yani hiç yapmanıza gerek yok ayıklayıp da. İç olarak satılıyor. Sisteme ekleyip gramlayıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle cıvık bir hamur elde ettim. Neden? Çünkü zaten psyllium bunun içindeki suyu toplayacak. Çok az su koyabilirsiniz. Hani bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı ya da hani bir yemek kaşığı olacak şekilde çok az su koyabilirsiniz ekmeğinize. Ben bunları yaparken genelde 2-3 ölçü ayrı ayrı kaselerde tartıp yaparım. Dondurucuya atarım elimin altında olsun diye. Hani çok ekmek tüketmeyiz. Haftada bir ekmek istikakımız var ama en azından hani bir yere giderken elimizin altında olsun isteriz ekmeklerimizi. Ya da Allah korusun hani bir sıkıntılı durum olur, bir şey olur. Hemen sığınmak gerekir. Hatta belki paranoyakça gelecek ama inanın ben Nisa'nın birkaç günlük yemeğini stoklayınca <laughs> Allah'ım diyorum artık ölsem de gam yemem. <laughs> En azından birkaç gün sıkıntıya düşmezler. Bu arada bu menüde Söylemeyi unuttum. Ekmeğin malzemesini ben çok tutmadım. Hani o ekmek maksat Nisa'nın gönlü olsundu. Kalıbımı da yeni aldım ayrıca. Kalplisi de var bunun. Birazdan fırında o pişerken diğerini de yapacağım. Ben şunu bir içine boşaltayım, temizleyeyim. Hemen geri döneyim size. Evet arkadaşlar, hamurun tamamını kalıbıma aktardım. Kalıbım bir tık büyük olduğu için biraz ince bir ekmek olacak muhtemelen. Olsun, sıkıntı değil bizim için. Kalan bu şeyleri, çekirdekleri, iç çekirdekleri de üzerine serpiştiriyorum. Tahıllı ekmek, <laughs> işte çekirdekli ekmek vesaire onun görüntüsünü vermiş olsun diye. Geçen videomda demiştim ki 150 dakika pişirin mücveri. Bu sefer o hataya düşmemek adına diyorum ki 150 derecede maksimum 15-20 dakikada badem unlu ekmeğinizin hamurunu pişirebilirsiniz. Ben bunu pişireyim. Geri döndüğümde yeniden devam edelim. Ah, çarptım. <laughs> Merhaba tekrar. Ekmeğim pişti. Gayet de şöyle yakından göstereyim. Hatta sıcak bayağı bir. Gayet de güzel pişti. Biraz rengi beyaz oldu. Çünkü yumurtayı böyle köpük kıvamına getirip çırpmıştım hatırlarsanız. Ve yumurta sarısı olmadığı için birazcık rengi beyaz oldu. Ama gayet güzel oldu. Çok da böyle sıcacık, tazecik. İnşallah kalıptan da güzel çıkacak. Beni pişman etmeyecek. Ay harika oldu bence. Şöyle göstereyim size. Bakın. Uf. Ya böyle şeyler yapabildiğim zaman <laughs> o kadar mutlu oluyorum, o kadar mutlu oluyorum ki. Neden? Çünkü ketojenik diyet zaten zahmetli. Çocuk için fazlasıyla zahmetli. En azından hani normali yakalayan menüler yapınca onları mutlu etmiş oluyoruz. İnşallah beğenir. İnşallah sizin çocuklarınız da beğenir. Ben yanında peynirle, zeytinle ve domatesle menüledim. Bu arada peyniri Mis'in örgü peynirini kullanıyorum ben. Şok markette satılan bu tür böyle çoklu bol malzemesi menülerde. Aklınızda olsun, sizin de bir tık daha fazla giriyor sisteme. Her zamanki gibi adet olunduğu üzere kişisel kararımdan vazgeçmeyip zeytinyağı gramladım birazcık. Yani yağın birazını zeytinyağıyla değerlendirdim. Limonata isterseniz siz çayla ikram edersiniz. Bu arada yanına sunum için <laughs> sunum için diyorum, söyleyeceğim şimdi. Yanına ne koyabilirim diye bakarken Walden Farms'un çikolata sosunu stoklamışım arkaya. <laughs> Kiler dolabının, Nisa'nın kiler dolabının arkasına. Kahvaltıda filan isterseniz ekmeğin yanında bunu da verebilirsiniz. Ben vermeyeceğim çünkü bu tür ekmek vesaire menülerinde Her ne kadar serbest de olsa bu çikolata sos bizde absans nöbetleri tetikliyor. Nisa'nın sanırım vücudu absorbe etmiyor. O yüzden çok tercih etmiyoruz. Ama çok sevindim bulduğuma. Neden çok sevindim? Çünkü ben Nisa'nın doğum günü pastasını, yani 2 senedir yaptığım doğum günü pastasını bu çikolata sosla yapıyordum. Evde kalmadı sanmıştım. O yüzden kaç zamandır videosunu erteleyip duruyordum malum pandemiden de dolayı. Şimdi sıradaki ilk videom inşallah doğum günü pastası olacak güzel çocuklarınıza. Benden bu kadar. Deneyen elleriniz dert görmesin. Şifa olsun inşallah çocuklarınıza. Beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.